Hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Hem de pilates videosuyla. Tam da sizin beklediğiniz pilates videosuyla. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şu simitler var ya, başımızın belası simitler. Onlara hücum edeceğiz bugün. Onları yakan şu yanları. Türk kası da diyorlar değil mi ona, bu simitlere? Love handle da diyorlar, her şey diyorlar. Onları bugün eriteceğiz. Özellikle spesifik bir bölge. Muhteşem egzersizler üst üste gelecek, sıkıştırılmış bir şekilde. Hemen deneyin, hemen yapın istiyorum. Aynı anda birlikte sizinle bu enerjiyi yaşamak istiyorum. Madem canlı yayın yapamıyoruz, işte YouTube'da Pilates'le buyurun birlikteyiz hanımlar beyler. Hazırsak hemen başlamak istiyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Evet, doğru nefes çok önemli. Her zaman olduğu gibi nefesi burnumuzdan alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz. Beynimize giden oksijen çok önemli. Nefes alıp vermeyi asla ama asla ihmal etmiyoruz. Bunları zaten zaman zaman hatırlatıyorum size. Şimdi gelelim yan yağları yakmaya. Bu yan yağları yakmak için size bir şey daha önermek istiyorum. Muhakkak yürüyüş yapın. Eğer 45 dakika haftanın 3 ya da 4 günü yürüyüş yapma imkanınız varsa bu egzersizle birlikte inanılmaz etkili oluyor. Bayağı yanıp kül oluyor. Gidiyorlar. Hepsi gidiyor. Bak çıktı yangınlar. Şimdi evet, hemen burada masa pozisyonundayım, tabletop pozisyonundayım. Nefesimi aldım, nefes alıp vereceğim. Karnımı içeri çekiyorum, kaburga kapalı. Bu çok mühim biliyorsunuz. Kaburgayı açık tutmuyoruz. Kapalı tutmayı bedenimize öğretiyoruz. Nefes aldım, nefes verirken şimdi single leg stretch yapıyorum. Parmak ucu gergin. Karnını çek içeri, çok güzel. Nefes al ve nefes ver. Uzat bacak, çok güzel. Nefes alıp vermeyi ihmal etme. Çek karnını içeri. Harika. Devam. Çok güzel. Devam ediyoruz. Karınlar içeri, sımsıkı bir karın. Şahane. Süpersiniz. Evet. Şimdi son kez ve bırak. Evet, boynumuzu dinlendiriyoruz. Başımızı koyduk, bacaklar tek tek yere. Harikayız, çok güzel. Evet, şimdi tabii hareketler üst üste gelecek, kombine üst üste. Burada tekrar tabletop pozisyonundayım. Çok güzel. Hemen nefes aldım. Nefes aldım. Nefes aldım. Çok güzel. Single leg stretch'in bir başka versiyonu bu. Evet, özellikle bakın hissedeceksiniz zaten bunu yaparken. Tam olarak evet, hareketleri çok hızlı yapmamanızın bir değeri ve önemi var. Nedir? Daha fazla acı çekiyorsunuz <laughs> ve daha çok zorlanıyorsunuz. Bu da daha fazla yağ kaybı demektir.
Pilates'te çok önemli bir şey var biliyorsunuz. Doğru ve az sayıda egzersizleri yaparken daha fazla yağ yakma odaklı olduğunuzu hatırlatıyorum. Evet, amacımız yağ yakmak. Kara yağlara veda ediyoruz. Çok güzel. Son kez ve şimdi bırak. Harikasın. Çok güzel. Direkt yanlarda hissediyoruz bunu gerçekten. Şimdi hemen elimizle başımızı destekliyoruz. Evet, dirseklerimi bu şekilde kapatmıyorum. Sonuna kadar açıyorum. Karnımı iyice içeri çekiyorum. Kaburgam kapalı. Çok güzel. Burada nefes aldım. Diz ve dirsek birbirine yakınlaşıyor. Değdirmek zorunda değilim. Evet, bu çok önemli. Nefes al burada. Çek iyice karnını, iyice yana doğru esne. Harika. Çok güzel. Devam ediyoruz. Hiç bırakmadan. Karnınızı dışarı doğru şişirmiyorsunuz. Karnınızı daima, evet, daima içeri çekiyorsunuz. Çok mühim. Evet, aynı anda birlikte yapıyoruz. Dirsekleri bu şekilde kapatmıyorum. Açıyorum. Sadece yan karın yağlarına odaklıyım. Süper. Harika. Devam et. Devam. Çok iyi. Kal, kal, kal. Süpersin. Son birkaç kez. Evet. Çok güzel. Ve yavaşça bırak. Vay vay vay. Çok güzel. Hissediyoruz. Muhteşem. Yanıyoruz, yanıyoruz. Çok iyi. Müthiş. Gerçekten müthiş. Çok etkili. Çok güzel hissediyoruz öyle olduğunu. Şimdi bu egzersizimizin ikinci bir versiyonu var. İki kez, iki kez, iki kez, iki kez yapacağız. Evet, yan yağları yakan özel bir egzersiz bu. Yani direkt yan yağlara hücum ediyor. Burada tekrar masa pozisyonundayım. Bu şekilde dirseklerim açık. Çok güzel. İki kez, iki kez, iki kez, iki kez, iki kez. İyice sıkıştır, harikasın. Burada nefes, nefes alıp verme ihmal etmeden iki kez, iki kez. Evet, üstüne üstüne gidiyoruz. Çok güzel. Devam et, süpersin. Süper, çok iyi. Harikasınız. Hadi bakalım, bırakmayın. Biliyorum yanıyor. Çok güzel yanıyor hem de. <laughs> Evet. Nefes.
Son 2. Ve şimdi bırak. Evet, neler hissettiğini biliyorum ama çok güzel gidiyoruz. Muhteşem gidiyoruz. Şimdi evet, topla yaptığımız güzel bir egzersiz var. Yine direkt yanlar. Evet, şimdi Love Handle. Topumuzu alıyoruz. Topun üzerine çıkma sanatı denen bir şey var. Düşmeden, <laughs> sakatlanmadan topun üstüne nasıl çıkılır ve topun üstünden nasıl düşülür? Düşüldüğü zaman bunu defalarca size anlatmıştım. Biliyorsunuz. Düşmek de çünkü önemli. Doğru düşmeyi bilmek, sakatlanmadan. Düşeriz, çıkarız, gösteririz tekrar. Şimdi şöyle önce sol bacağımı koyuyorum. Sağ elimi koydum metin üstüne ve sağ bacağım ve sol elim. Geldim. Evet. Durum bu. Burada ayakkabı kullanabilirsiniz ayağınız kaymasın diye eğer isterseniz. Nefes alıyorum. Çok güzel. Karnımı içeri çektim. Devam. Evet. Sağ. Çok iyi. Sol. Çok iyi. Sağ tekrar. Sol. Harika. Tekrar sağ. İyice çek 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 karnını. Süper. Harikasın. Şimdi sol. Evet, belimizi incelten çok etkili, süper bir egzersiz. Devam. Şimdi ve tekrar. Çek iyice karnını içeri çek, çok güzel. Bunun düz versiyonunu hatırlıyor olmalısınız. Süper. Kal burada, kal kal kal. Şu düz versiyonunu hatırlıyorsunuz. Bu bir tık daha kolay. Evet, kal kal kal. Evet, düştüğümüz vakit, yani esasında toptan ayrılmak çok basit ama düşerken eklemlerimizde kıvırıp şöyle yan düşmeyi her zaman size öğretmiştim hatırlarsanız. Çünkü düştüğümüz vakit hani eklemlerimize bir zarar gelmemesi için kıvrıldığımızda kendimizi koruyor oluyoruz. Evet, devam ediyoruz şimdi. Karnımızı içeri çektik. Bu sefer topumuzu ayağımızın altında tutuyoruz. Evet, kaburgamızın kapalı olduğundan yine emin oluyoruz. Bunun bu versiyonlarını hatırlıyorsunuz. Zaten sık sık size yaptırdığım bir egzersiz. Şimdi biraz daha zor. Evet. Orta üstü gibi bir egzersiz bu. Yukarı topu kaldırdım. Nefes al. Nefes al.
Nefes al. Burada alt karın yağlarını da etkiliyor. Alt karın yağları eriyorken özellikle yine yan geldiğimiz için evet, yan yağları eriten süper bir egzersiz. Çok güzel. Nefes. Kal burada. Kal kal kal. İyice hisset. Çek karnını içeri. Çok iyi. Evet. Kal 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 burada. Kal kal kal. Sık karnını iyice sık. Çok güzel. Bırak. Şimdi yeniden kal burada. Kal kal kal. Çek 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 karnını süper hisset. Harikasın. Burada tekrar kal kal kal. Çok güzel. Bu hareketi ne kadar yavaş yaparsanız o kadar zor ve o kadar güzel. Kal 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 ve bırak. Şimdi burada kal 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 son ve bırak. Çok ama çok güzel. Gerçekten muhteşem. Evet, harika bir egzersiz. Şöyle topumuzu bıraktık. Çemberimizi aldık. Hazır mıyız? Yine tabletop pozisyonundayım. Çok güzel. Burada bacaklarımızı makas yaparak da bunu yapabiliriz. Ki daha önceki hareketlerde daha çok tabletop pozisyonunda olduğumuz için makas yapalım. Bacaklarımız da bir yandan çalışsın. Evet, bu şekilde pilates circle'ımızı tuttuk. Evet, elinizde sabit bir şekilde çember duruyor ve siz uzanabildiğiniz kadar uzanıyorsunuz. Karnımızı iyice içeri çekiyoruz. Çok güzel. Pilates çemberiyle yan yağları yakan yine çok etkili egzersiz. Uza iyice. Evet, yan. Çok güzel. Devam. Süpersiniz. Hadi bakalım. Göreyim sizi. Nefes. Çok güzel. Son 2 ve son kez. Süper. Kal burada. Kal kal kal. Başımızı rahat bıraktık. Bacaklar rahat. Harikasınız. Hemen yan döndüm. Kolumuzu bu şekilde koyduk. Burada bu şekilde uzandık. Şunu yapabiliriz. Hemen gösteriyorum hareketimizi. Burada isterseniz elinizi bu şekilde de kolunuzu tutabilirsiniz. Uzan, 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 çok güzel. Ve devam. Şimdi uzan, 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 çok güzel, uza, harika. Çok iyi. Nefes alıyorum burada. Nefes verirken kolumu uzattım. Evet, bu da bir başka versiyonu. Hani isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Ama şu biraz daha esnetiyor yanları, özellikle uzatıyor. Belin incelmesine sebep olan egzersizlerden biri.
Çok güzel. Nefes al ve şimdi nefes ver. Nefes al ve nefes ver, harika. Nefes aldım, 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 kaldım burada, çok güzel. Ve ver. Evet, tekrar nefes ve bırak. Çok güzel. Evet, aynı egzersizi diğer tarafa da yapacağız tabii ki. Bu çok mühim. Nefes alıyorum. Nefes ver, uza. Nefes al. Nefes ver, uza. Çek iyice karnını içeri, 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 harikasın. Devam. Evet, kalçayı da sık bunu yaparken. Kaburga daima kapalı. Nefes al ve nefes ver. Nefes al, uza, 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 çok güzel. Ve ver, harikasın. Tekrar nefes al. Nefes al, ver. Evet, isteyen dizini bu şekilde çekip, hani böyle bir versiyon da var. Hatırlarsanız sizinle bunu da yapmıştık. Yapabilir ama bunda esnemeyi daha çok iyi hissediyorsunuz. Al nefes. Son 2 ve bırak. Şimdi omurga rotasyonu yapacağız. Bu egzersiz gerçekten çok yararlı. Hem omurgamız için yine yan yağları yakmaya etki eden hem de stretching yaptıran bir egzersiz. O yüzden de en sona bıraktım bu egzersizi. Kollarımızı burada açtık. Nefes aldık. Nefes aldık. Nefes al, ver. Bunu sadece 5 kere yapıp hareketin devamı ikili kombinasyon hareket olduğu için bir kez nefes alıp iki kez nefes vereceğiz. Çok güzel. Al, ver, ver, al. Hep birlikte ver, ver. Çek iyice karınlar içeri, omuzlar rahat. Çok güzel. Nefes. Al. Al. Hem omurga sağlığımızı güçlendiriyoruz. Omurga sağlığı çok önemli biliyorsunuz. Omurgan kadar sağlıklısın. <laughs> Biliyorsunuz. Bunu her zaman söylüyorum. Hem de yan yağlardan kurtuluyoruz. Love, love handle. Simitler, veda. Ve son kez. Bravo. Çok güzel. Müthiş. Hemen burada bir deniz kızı hareketimiz var. Mermaid. Onu yapalım. Esnemiş olalım. Çünkü özellikle yanları esnetmemiz gerekiyor.
Evet, bunu yaparken isteyen çemberde kullanabiliyor. İstemeyen kullanmıyor. Ben şöyle göstereceğim. Aldım nefes. Tekrar nefes aldım ve bıraktım. Kolumu uzattım, nefes aldım burada. Ve nefes ver. Biraz daha çaprazda kalması daha makul. Aynen öyle. Kal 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 burada. Son bir. Nefes al burada. Ve nefes ver. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Vay vay vay, çok güzel esnetiyor. Gerçekten harika. Evet, burada nefes aldım. Ve nefes ver. Süper. Burada al ve yeniden ver. Şimdi kolunu kaldır, nefes al ve nefes ver. İyice esne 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 esne, çok iyi. Kal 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 burada. Tekrar nefes al, ver. Şimdi aldım burada nefes ve veriyorum. Git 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 git, çok iyi. Ve nefes al, ver. Harikasınız. Evet. Keşke böyle saatlerce de yapsak yani ama <laughs> yeterli diye düşünüyorum. Çünkü yan yağları yakan üst üste yoğun, özellikle Love Handle, simit, <laughs> kara yağları yakıyor diye hatırlatıyorum sizlere. Muhakkak yapın ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar beyler. Lütfen beyler de yapsın. Her zaman söylüyorum sizlere, özellikle erkekler için Türk kası diyorlar, simit diyorlar. Bakın olmaz böyle. Yapmanız gerekiyor. Hepinizi bekliyorum kanalıma. <laughs> Şimdi hepinizi öpüyorum. Pilatesli, sağlıklı, çok ama çok güzel günler diliyorum sizlere. Diğer videoda görüşmek üzere.